Anlat bize Betül. Nasıl başa çıktın Özgür? Anlat bize.
Şöyle hocam, öncelikle teşekkür ederim. Söyledikleriniz beni çok onure etti ve geldiğim nokta, yaşadıklarımdan sonraki süreç ve şu anki geldiğim noktada e, bana gerçekten ışık oldunuz. Hatta en son söylediğiniz şeyle beraber de ben kendi kariyerime tekrar dönme için böyle adımlar atmaya başladım. Tekrar nereden başlanır? Tabii bir bocalama oluyor. İlk etapta ben şokla çıktım e, depremden. E, on sekizinci gün işte bir e, şehirden tahliye olduk. Sonrası duramadım orada çünkü sanki böyle herkesi savaş alanında bırakıyor gibi. Öncelikle insanların hayatına dokunabildiğim kadar elimde avucumda ne varsa, e, herhalde altmış beş altmış küsür bin kilometre yapmışım ben. Hatay Ankara arasında gittim geldim. Ankara'da kızım öğrenciydi, onun öğrenci evi vardı. Orada bir nefes alıp duş alıp tekrar gidiyordum. on on beş gün erzak merzak ilaç
Betül bir şey söyleyeceğim. Altını çiziyorum arkadaşlar. Bunu düşünün istiyorum. Duş almak için bin kilometre yapmak. Mesela her sabah e, evimizde hepimiz bu imkanlara sahibiz.
yok.
Yani hani bazen sahip olunca da farkına varmadığımız şeyler var ya. Belki bir şey araya küçük bir şey ileteyim. Lütfen devam et Betül. Belki de bu böyle e, Martin Seligman diye bir adamın idmanıdır. Her gün üç tane şey fark et. Hayatında değerli üç şey fark et. Mesela duş almak. Mesela Betül diyor ki duş almak için bin kilometre yapmam gerek. Bazen de bununla yüzleşiyorsun. O yüzden insan bazen sahip olduğu standardı, yani hayatın ona mecburen verdiği sanki alacaklıymış gibi. Kardeşim ben bu standartlara sahibim. Bunsuz yapmam. Sabah duş alacağım. Bak sonra kahvem gelecek. Ondan sonra kredi kartım şu olacak falan diye böyle hayatla bir böyle alacaklı, hayattan alacaklı gibi hissediyor ya insan kendisini. Alacaklı falan değiliz. Borçluyuz arkadaşlar. Dolayısıyla böyle hayattan sürekli bir şey beklemek. Yani hayat böyle dev bir meme. Biz de sürekli böyle oradan emecek bir şey değil. Tam tersi de olabilir. Dolayısıyla yani bir duş almak için bin kilometre yol yapmak ya da beş yüz kilometre yol yapmak. E, ilginç bir hikaye Betül'cüm. Lütfen devam et.
Arabaların içinde yattık. Arabası olan çok şanslıydı bu arada. Çadırlar da hemen gelmedi ve bütün şehir yıkılmıştı. Dolayısıyla hani elektrik, su, ısınma, yatak, bunlar çok büyük lüks. Bırakın pijamalarla dışarıdasınız. Tokat yardımından bir bere bana geldi. Ağlayarak kafama taktım. Ben hak ediyor muyum acaba o bere? Belki de ihtiyacı olan bir çocuğa verilmeliydi. Verildiği söylendi. Çokça gelmişti Tokat'tan bir tır dolusunca. Ya aklınıza yemek içmek gelmiyor. Sadece insani olarak kime yardım edebilirsiniz? Çünkü titir diye bir şey yok. Para geçmiyor, benzin yok, elektrik yok, su yok. En insani tuvalet yok.
Bütün e, sınıfsal ayrımların bittiği, bütün farklılığın bittiği, her şey sıfırlandığı bir şey değil mi?
Bitti.
Herkesin eşitlendiği bir an.
Sadece hayatta kalma mücadelesi veriyorsunuz. Dolayısıyla hani insan gücünde yetmediği yerler vardı. Görüyordunuz, yanıyordu, ulaşamıyordunuz. Çünkü hilti makinesi yok. Hilti olsa elektrik yok. Elektrik olsa jeneratör var, mazot yok. Böyle bir yani yokluk içerisinde.
bir süreç oldu. Sonra bakış açımı şöyle değiştirmek durumunda kaldım. Yoksa o çukurdan çıkma şansım yoktu. Oradan nasıl çıkabilirim? Dedim ki biz hayatta kalan bir avuç insanız. Kabulleniş biraz zordu. Dedim ki biz mucizeyiz. Kurtulduk. Çok şükür ben evladımla çıkabildim. E, tabii bunun şükrünü de içimizde yaşadık. Yani bunu böyle bu kadar kayıp yaşayan varken o sevinç de içimizdeydi. Sadece şükrettik ve insanların hayatına dokunduk. Biz madem mucize olarak çıktık, bizim kalanlara bir borcumuz var. Biz tekrar güçlü kalarak orada kalanlara nasıl ışık olabiliriz? Nasıl yardımcı olabiliriz? Ben dedim bu, e, süreçte insanların hayatına dokunabilirsem bu da benim travmamı iyileştirecek. Bu şekil aştım o süreci.
Bu memleketimizin hakikaten çok büyük bir acısı ve buradan bazı dersler çıkmalı. Biz böyle Türkler olarak şöyle yapıyoruz. Bir acıyı hızlıca paketleyip sonra devam ediyoruz hiç yaşanmamış gibi. Bu çok yanlış bir şey. Ne, ne yaşadığımızı bile bilmeden çat diye devam ediyoruz.
Yenisi gelene kadar.
Oysa ki o acıdan biz ne öğrendik, ne paylaştık. Yani ben böyle iki tane şeyin altını çok çizmek istiyorum senin hikayende. Bunlardan bir tanesi şu, sen kendi acınla, e, bence bu resilience da çok güçlü bir şey. Başka insanlara, yani çok insan çok ben merkezci olduğu için bazı durumları da abartıyor. Mesela sen şunu yapmışsın, e, başka insanların acılarına destek olarak kendi acılarına da başa çıkmışsın. Bence bu çok önemli bir şey. Biz e, bir şey unutmayalım ki arkadaşlar, e, bu kapitalist sistem bizi giderek ben merkezcileştiriyor. Ve o zaman da yine Özgür'ün söylediği gibi kendi acını en büyük acı zannediyorsun. Oysa ki bir sürü insan bir sürü şey yaşıyor. Dolayısıyla sen hani kendi acın kadar başka insanların acılarına destek olmak sana bir şifa vermiş anlaşılan. Ben birinci bu sonucu çıkartıyorum.
Tabii.
İkinci, siz sana destek olduğum konu. Bunu da çok önemsiyorum. Bunu da beraberce de arkadaşlarla da paylaşmak istiyorum. Ee, bazen biz bir acıyla başa çıkamayınca dostlar bir suçlu bulmamız gerekiyor yere yansıtmak için. Freud bunu çok anlatır, yansıtma mekanizması. Oysa ki bulduğumuz her suçlu yarayı bir kere daha deşer. Yarayı tekrar tekrar canlı tutar, ıslak tutar yarayı, açık tutar. O yüzden hani çünkü o zaman o suçluya sürekli o suçluyla bu sefer zihnin şey yapmaya başlar. O yüzden bir suçlu bulmak bazen bir acıyla başa çıkmak için kestirme bir yoldur ama çok toksik bir yoldur. Ee, o yüzden Betül'le bunu, şimdi Betül'ün de o kadar güçlü bir kalbi var ki toksik buluyorsa çok hızlı atıyor mesela onu. Mesela o konuştuğumuz şeyde çok hızlı attı mesela o toksik duyguyu, bir suçlu arama duygusunu. Hatta bunu bazen insanlar işte burası çok sağlıksız bir komplo teorisi gibi yapıyor. İşte uzaydan bilmem ne gönderdiler, bir frekans attı, bilmem ne yaptı, Japonya şunu yaptı, Amerika bunu yaptı falan filan gibi. Böyle bazen bir suçlu bulma, bulma duygusu bir acıyla başa çıkmak için kestirme bir yol zannediliyor. Oysa ki her bulduğumuz suçlu oradaki yarayı taze tutmaya yarıyor maalesef. O yüzden hani o Betül orayı mesela çok hızlı geçti. E, ve burada da bence çok ciddi bir resilience örneği gösterdi. Çünkü Betül açıkçası bir şeyi de küçümseme. Sana bir şey söyleyeceğim. Bazen insanların elinden ben hikayelerini ve suçlarını almaya kalkarım Betül. Suçlularını almaya kalkarım.
Büyük öfke duyarlar bana. Suçlusunu vermez. Mesela der ki sizi karşı tarafı desteklediğiniz için çok hayal kırıklığına uğradım hocam. Demek ki siz karşı tarafı tuttunuz bu olayda falan. Abiciğim karşı tarafı falan tutmuyorum ben, suçlu bulma duyguna itirazım var. Yok yok ben sizi yanlış tanımışım falan diyen çok insanla karşılaşıyorum. Hatta çok basit bir örnek vereyim. Bunu da çok gülerek anlatırım. Bir assessment'tan sonra yani bir C F O üst düzey yöneticiyi oyladı şirketteki bir takım insanlar. E, yönetici kendisi çok yüksek puan verdi Betül. Çalışanlara da çok düşük puan verdi. Adam kendine dokuz buçuk verdi. Çalışanlara da beş verdi, tamam mı? İç müşterisi dört buçuk verdi. İşte paydaşı, meslektaşları beş verdi falan. Ne düşünüyorsun üstad dedim bu konuyla ilgili. Arada bayağı fark oldu. Beyefendi ne dedi biliyor musun Betül bana? Dedi ki hakkımda Gürkan'cığım dedi, organize ve art niyet olduğunun farkındaydım zaten dedi.
<chuckles> Yine bir haklı çıkarmaya çalışıyorum.
Organize art niyet var hakkında. Her sabah insan hareketi seni kırmak için geliyorlar. Sonra bunun bir kurgu olduğunu adamdan almaya çalıştım Betül. Vermedi bana adam ya. Dedi ki sen dedi eğitimlerde çok sempatik gözüküyorsun ama birebir de öyle değilsin demek dedi. Şimdi o yüzden Betül sen yani o zihnindeki suçluluktan o kadar hızlı vazgeçtin ki bu da bir resilience örneği.
Yani ama eminim bu bugün buradaki kadınlarımızın hepsi e, aynı şekilde e, duygulara sahiptir diye düşünüyorum ben.
Evet. Betül'cüğüm harika, çok teşekkür ederim. Biz teorik olarak konuşuyoruz hayatım. Bizim teorik olarak konuştuğumuzu sen pratik hayatta böyle aslanlar gibi yaşayıp e, bence konuşman çok ilham verici ve çok güzeldi. Çok teşekkür ederim.